Sıra sende on iki ile arkadaşım devam ediyorum. Cevap karşılaştırma sırası. Bakalım soruyu çözdün mü? Hem de üç farklı yoldan çözdün mü? Bu sefer ilk önce şıklardan gideceğim. Canım öyle istedi. Bir bölme işleminde bölüm üç, kalan beştir. Bölünen ile bölenin toplamı otuz üç ise bölünen kaçtır? Bakın arkadaşlar. Yani buradaki benim bölünenim bölünen artı bölen, çirkin yazdım biliyorum, bir otuz üçmüş. Doğru mu? Bölümü vermiş falan filan. Bana bölüneni soruyorsa, bunu soruyorsa ben şıklardan bunu bulurum, bunu da bulurum. Şimdi mantık o, tamam mı? Şimdi mantığına göre gidelim. Şöyle ters çevireyim. Eğer bölünen kaç olsun? Adana Ceyhan'ı deniyorum. Bilmiyorum ben de. yirmi dokuz ise toplamlarının otuz üç olması için bölenin dört olması gerekmiyor mu? Ve bölüm üçmüş bakın arkadaşlar. yirmi dokuzu dörde böldüğümde bölüm yedidir. Bu biraz büyük geldi. Gidiyorum C'ye. Mecburen bu tarafa gideceğim zaten. yirmi yedi. O zaman otuz üç olması için yirmi yedi bölünen altı bölense yirmi yediyi altıya böldüğümde bölüm dört değil mi arkadaşlar? Sanki bitti nokta com. Bölüm yedi, bölüm dört, mecburen bölüm üç bitti. Kaç saniye? İşte kaç saniyesi bakın. Hadi bir deneyelim. yirmi altı ise yedi olacak. yirmi altıyı yediye bölersem bölüm üç. üç kere yedi yirmi bir. beşte kalanını verdi mi? İşte verdi. Bitti soru. E şimdi öbür yoldan çözmek çok akıl kârı değil ki. Yapabilirsin ama çok zaman kazandım. yüzde yüz doğru. Hadi biz bir de öbür yöntemden çözelim. O yöntem de zor değil. Kesinlikle öğren. Çok basit o da. Görselleştir, çöz soruyu. Nerede benim kırmızı kalemim? Haydi bakalım. Bir bölme işleminde bölüm üç. Bölüm üç ise arkadaşlar ben buraya K yazarım. Buraya üç K yazarım. Çünkü buradaki sayıyı buradaki sayıya böldüm üç. Doğru mu? Kalan beşmiş. Kalan da beşmiş. Bütün bilgileri verdi. Bölünen ile bölenin toplamı otuz üç ise bölünen üç K artı beş. Bölen K. Doğru mu? Hadi bunları yapalım. Benim burada bölünenim üç K artı beştir. K'yı unutmadım. Bölen sayım da K ise ve bunların toplamı otuz üç ise ben bu iki ifadeyi toplayacağım. İşte burada hafif küçük bir K'lı ifade denklem ne dersen de dört K artı beş eşittir otuz üç. beş benim neyimdi dostum da artıydı. Karşı tarafa atıyorum onu. Yürü git diyorum, düşman ol diyorum bana. Eksi olarak geçiyor. yirmi sekiz mi çıkıyor arkadaşlar? dört K yirmi sekiz ise dört karpuz yirmi sekiz liraya aldıysam bir karpuz yedi lira. Bana neyi soruyor? Bölüneni. Bölünen üç karpuz artı beşten üç kere yedi yirmi bir. yedi daha yirmi sekiz. Diğeri de zaten arkadaşlar yedidir. Doğru mu? Bir şey hata yaptım mı? Hemen yirmi sekiz değil arkadaşlar. üç kere yedi yirmi bir, beş daha yirmi altı. Hemencik hatamı gördüm ve düzelttim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın denklem hata getirdi bile. Yani şıklardan giderken işlem hatası yapamazsın. Çünkü birini deniyorsun, diğerini deniyorsun. Aslında birbirinin sağlaması gibi oluyor. O yüzden şıklardan gitmek güzeldir. Cevap yoksa bile değer verebilirsin. Bak yine değer vermeye gerek var mı? Yok. Ama sen değer ver. Oluyor mu olmuyor mu bir bak bakalım. Mecburen oluyor arkadaşım, olmak zorunda. Bir sonraki soruyu da çözmek zorundasın. Hadi bir sonraki soruda görüşürüz.